Evet, bugün tarihin en kötü başkanı Ali Koç serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Son videodan bu yana aslında çok fazla zaman geçmedi. Ki bu seriyi sıklıkla takip edenler bilirler ki çok önemli bir olay olmadıkça da zaten bu seriye yeni video gelmiyor normalde. Ama Fenerbahçe geçtiğimiz günlerde lige siftah yaptı ve bir Göztepe maçı atlattı. Göztepe maçı öyle bir maçtı ki aslında çokça beklenen bir şey. Fenerbahçe taraftarının her an olmasını beklediği bir şey gerçekleşmişti. Fakat Fenerbahçe taraftarı yine de sinirlenmekten, öfkelenmekten, hayal kırıklığına uğramaktan kendini alıkoyamamıştı. Bu seriye çekmiş olduğumuz videolarda Mayıs ayından beri sıklıkla söylediğimiz bir şey vardı. Ali Koç yönetiminin miadı doldu. Bugün değilse yarın, yarın değilse ondan sonraki gün, ondan sonraki gün değilse en geç lig başladığında zaten Ali Koç yönetimi miadını doldurduğunu insanlara kanıtlayacak diyorduk. Çünkü bilinen bir şey vardı. Maçlar oynanmıyorsa Ali Koç yönetimi her türlü PR'ı yapar, her türlü kendini haklı çıkaracak adımlar atar. Fakat maçlar oynanmaya başladıktan sonra, futbolun gerçekleri gün yüzüne çıkmaya başladıktan sonra daima eleştirilir. Çünkü Ali Koç ve yönetimlerinin 2018'den bu yana yapamadıkları en önemli şey saha içini kontrol edebilmek veya saha içinde başarılı olabilmek. Bunu yapamıyorlar, yapamayacakları zaten çok aşikardı ki bundan sonraki süreçte de çok aşikar. Yani Ali Koç'tan bu saatten sonra hala bir şeyler olacağını umut eden insanların atladığı en önemli husus, samimi söylüyorum ki tam olarak bu nokta. Fakat bazı insanlar bunu ısrarla anlamak istemiyor, ısrarla Ali Koç'tan olacağını düşünüyor. Hala mı diye soruyorsanız evet, hala. Şimdi bu videoda bu konuyu kapsamlı bir şekilde konuşacağız. Zira Fenerbahçe bu bir iki haftalık süre zarfında hem çok büyük bir zafer olarak adlandırılan Feyenoord maçını yaşadı, hem de akabinde lige siftah yaparak Göztepe maçını yaşadı. Bir tanesi büyük zaferdi, bir tanesi büyük rezaletti. Taraftar böyle yorumladı. O yüzden kapsamlı bir şekilde konuşmazsak eksik yorumlamış oluruz, hak yemiş oluruz, eksik eleştirmiş oluruz. Detaylı konuşacağız, detaylı anlatacağız, detaylı eleştireceğiz. Herkesin yaptığını yapmayacağız. Milyon TL'li spor kanalları gibi filtreli eldivenli konuşmayacağız. Gerçeklerin ne olduğunu düşünüyorsak bize göre doğrular neyse onları anlatacağız. Katılırsınız, katılmazsınız, hak verirsiniz, vermezsiniz, tamamen sizin inisiyatifinizdedir. Ben buradan kendi fikirlerimi söylüyorum ve bu videoları çektikten sonra da Fenerbahçeli kardeşlerimin olumlu ya da olumsuz eleştirilerine açık oluyorum. Keşke benim bu yaptığım yöneticiler veya başkan da yapabilseydi de bunca zaman gelen eleştirileri dikkate alsalardı, Norveçli bot falan ilan etmeselerdi belki Fenerbahçe'de bugün bir şeyler düzelmiş olurdu. Hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu son olayları bir beraber konuşalım. Evet, bir şeyleri konuşacaksak Fenerbahçe hakkında ilk olarak tabii ki Feyenoord maçlarıyla başlamak gerekiyor. İlk maç zorlu geçmişti fakat eleştirilerin dozu her zaman minimalizeydi. Bazı insanlar büyük hayal kırıklığı yaşamıştı, bazı insanlar için beklenen sonuçtu Feyenoord yenilgisi. Ama Mourinho o maçın basın toplantısında şunu söylemişti. Bunun bir de İstanbul ayağı var. İstanbul ayağında bize güvenin. Hatta ben bile o söyleminden gerçekten çok etkilenmiştim ve bunu X platformundaki hesabımda paylaşmıştım. Çünkü neden? Fenerbahçe'de gerçekten kendinden emin bir şekilde konuşan bir Birilerine hasret kaldık biz. Bir taraftan başkana bakıyorum. Başkana diyoruz ki şampiyon olacak mıyız bu sene? Ben size şampiyonluk sözü veremem diyor. Bunu bu sene demiyor, yıllardır diyor. Yöneticilerine bakıyoruz, şampiyonluk vaadinden çok yapıydı, oydu, buydu falan bunları konuşuyorlar taraftara. Ve şunu diyemiyorlar abi, 11 senedir şampiyon olamıyoruz ama o sene bu sene. Bu sene bize güvenin, biz bu sene şampiyon olacağız diyemiyorlar. Hala diyorlar ki cam tavanı kıracağız, federasyonda bir şeyler değişiyor, MHK'da öyle oluyor, böyle oluyor. Ha, inanıyor muyuz bunlara? Artık bunlara da inanmıyoruz. Niye? Çünkü MHK'ydı, oydu, buydu, hakemdi falan filan diyen yönetici bu federasyon geldiğinde gördüğümüz en delikanlı federasyon, bu MHK düzeldi, cam tavanı kırdık, öyle böyle diyordu. Bunlar günü geçiştirme lafları, biz bunları artık biliyoruz ve bunlara karnımız tok. Neyse vesselam, Feyenoord'un rövanş maçı geldi. Kadıköy'de gerçekten güzel bir atmosfer vardı ve takım da çıktı topunu oynadı. Çok olağanüstü mü oynadı Fenerbahçe? Çok olağanüstü oynamadı. Ama şansı yaver gitti. Ortalamanın üstünde top oynadı. Açıkları iyi değerlendirdi. Oyuncular birazcık hırslıydı ve finalde çok ihtişamlı bir skor aldı. Bakın o gün sıcağı sıcağına birçoğumuz anlayamadık ama öyle muhteşem bir top oynanmamıştı aslında. Fenerbahçe'nin kötü oynamasına o kadar çok alıştık ki o gün oynanan top bize mükemmel bir top olarak geldi. Halbuki normal bir Fenerbahçe'nin oynayacağı topu oynamıştı Fenerbahçe o gün. İstediğini öyle ya da böyle almıştı. Bu yüzden herkes mutluydu. Mutluydu ama her zamanki sendrom da bir yandan devam etmekteydi. Neydi o sendrom? Uyutulma sendromu. O maçtan bir hafta önce deplasmanda 2-1 yenildiğinde hocan ne demişti? Benim kanadım yok, benim orta saham yok, benim hızlı hücum oyuncum yok. Rövanşta Hollanda ekibini hezimete uğrattın. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Hala kanadı yok, hala orta sahası yok, hala hızlı hücum futbolu oynayacak oyuncusu yok. Ama o zafer bize yetti. Uyuduk bir süre. Gidin ağırlıklı olarak Fenerbahçe hakkında yazdığım X hesabıma bakın. O günden sonra çok az tweet attım. Sadece ve sadece insanlar ne yazıyorlar, bu zaferden sonra biz ne hale geldik diye incelemek için kullandım hesabımı. Ve tahmin ettiğim gibi de oldu. Eleştirilerin dozu azaldı, yönetim bir nefes aldı, hoca bir nefes aldı vesaire vesaire. Ama büyük tehlikenin çanları aslında çalıyordu, kimse farkında değildi. Neydi o büyük tehlike? Göztepe maçı. Göztepe maçı Fenerbahçe için benim sıklıkla kullandığım bir tabire uygun bir maçtı. Bu sözü bu serinin hangi bölümünde ilk olarak söylemiştim hatırlamıyorum. Fakat hayallerle yaşayana gerçeklerle merhaba der Ali Koç demiştim. Tam olarak öyle bir maçtı o maç. Hayallere dalan Fenerbahçelilere gerçeklerle merhaba diyeceği maçtı Ali Koç'un. Üstelik bu Göztepe maçın evveliyatı da bir o kadar renkli ve şenliklerle dolu. Mesela ne yapıldı diye sorarsanız Fenerbahçe resmi hesabı her zamanki gibi Ali Koç'un bir seçim hesabına dönüştü. Bakın bu söylediğimde herhangi bir mübalağa, abartı vesaire yok. Başkan olmadan önce bu tarz konuları çok fazla eleştiren, ben başkan olduğumda ilk olarak bunları düzelteceğim diyen Ali Koç, Aziz Yıldırım ne yapıyorsa bin katını yapmaya başladı. Fenerbahçe resmi hesabından bir yöneticisine veda mektubu yayınlandı. Akabinde Göztepe maçından önce sonra Ali Koç'un vaatleriyle alakalı paylaşımlar yapmaya başladı Fenerbahçe hesabı. Neymiş efendim? Mali olarak büyük bir enkaz devralmış da neler neler yapmış kıymetini bilmiyormuşuz. Ya neyin kıymetini bileceğim ya kupa olmadıktan sonra Ortada. Neyse bunlara geleceğiz ama bunlar oldu yani, bilin. Peki diyeceksiniz ne şenlik yaşandı? Göztepe maçından önce ne oldu? Neyden bahsediyorsun? Neyi bu kadar eleştiriyorsun? Çoğunluk anlamıştır da aranızdan bazı dostlarım, abilerim, kardeşlerim maçtan maça Fenerbahçe'yi takip ettikleri için o süreci tam yaşamamış olabilirler. Ali Koç ve yönetimi ilk olarak İzmir'deki derneklere gitti. O derneklerde 7 sezon üst üste şampiyon olamamış başkan konfetilerle, meşalelerle karşılandı. Bakın abartmıyorum, dünya üzerinde bir tek Fenerbahçe'de olurdu, bir tek Fenerbahçe'de oldu. Bunun hakkında bir tweet attım, ekrana veriyorum, altına gelip şunu yazdılar. Ya bu aslında başkanlıktan bağımsız bir şey. Geçen sene başkanımıza burada şunlar yaşatılmıştı, bunlar yaşatılmıştı. O yüzden yapıldı, bu yüzden yapıldı. Yapmayın ya, bu dernekler, bu kongre üyeleri falan başkanlarına Göztepe maçında yapılan şeyi bu kadar mı önemsiyor? Fenerbahçe başkanlık makamını bu kadar mı kıymetli görüyor? E o zaman sormazlar mı adama? 2018 yılında Aziz Yıldırım'ı yuhlayan kimdi abi kongrede? Hadi onu da geçtim. 3 Temmuz yaşamış başkan Aziz Yıldırım'a. Türlü türlü tezahüratlar yapan, türlü türlü protesto yapanlar kimlerdi abi? Çok uzağa gitmeyin, geçen kongreye gidin. Kimdi abi o Aziz Yıldırım'a laf atanlar ya? Çıksınlar desinler ki bizdik. Bir tarafta diyeceksin ki biz bunu Ali Koç'a yapmadık. Biz bunu Fenerbahçe başkanlık makamına yaptık. Çünkü Göztepe'de o makama yapılan şey bizim zorumuza gitti. Diğer tarafta Fenerbahçe için bir Aziz Yıldırım lafıdır. Hapis yatmış başkana kongrede yuh çekeceksin. Sonra diyeceksin ki ben tutarlıyım, ben çok büyük Fenerbahçeliyim, makama saygımdan yaptım. Hadi oradan abi, geçin bu işleri. Ali Koç'u sevebilirsiniz ve buna kimse hiçbir şey diyemez. Bu hayatta sizin kimi sevdiğiniz tamamen sizi ilgilendirir. Sizin dışınızda da hiç kimse bu konu hakkında söz sahibi olamaz. Bakın samimi söylüyorum, en başından beri bu fikirdeyim. O yüzden ısrarla söyledim her videomda. Ali Koç'u destekleyen insanlara küfür etmeyi bırakın, hakaret etmeyi bırakın. Onlara yapmanız gereken tek şey gerçekleri anlatıp onları kazanmaya çalışmak. Kazanamadığınız noktada yapabileceğiniz hiçbir şey yok çünkü adamların kimi seveceğine karışamazsınız dedim. Ama ben bu anlayıştayken karşımdakinden de dürüstlük beklerim. İşine gelince Ali Koç'un arkasında tek yürek olup işine gelince başkanlık makamının arkasına saklanmayacak kimse. Herkes dürüst olacak, dürüstçe kavga edecek. Ben nasıl Ali Koç'u sevmiyorum ve desteklemiyorum diyorsam sen de Ali Koç'u seviyorum ve destekliyorum diyeceksin. İşte o zaman Fenerbahçe'de doğru siyaset yapılmış olur. Böyle kaçak dövüşmek, kaçak güreşmek kimseye yakışmıyor. Öte yandan bu dernek, konfeti, meşale falan kısmını geçelim. Çok mükemmel bir PR çalışması yönetmeye çalıştı yönetim. Ne yaptı? Biz taraftarla beraber maça gidiyoruz dedi. Bazı yöneticiler otobüslere bindiler. Biz taraftarın ve takımın her zaman yanındayız mesajı verildi. Yer miyim ben bunu? Yemem. Niye yemem? Hemen söyleyeyim. Ya geçen sene Galatasaray derbisinden önce. Bak Galatasaray derbisi diyorum. Göztepe o bu falan filan değil. Belki de Fenerbahçe'nin sezonda oynayacağı en önemli maçtan önce. Benim başkanım Amerika'daydı abi. Benim başkanım bırakın taraftarla bir yere gelmeyi, maça dahi gelmedi. Hadi Galatasaray maçını geçtim. Geçen sene Fenerbahçe için fasulyeden bir sezon muydu? Geçen sene Fenerbahçe taraftarı için sezon çok mu önemsiz bir sezondu? Ya sen adam akıllı hiçbir maça gelmedin. Bunu da totem yapıyorumun altına sıkıştırdın. Ben totem yapıyorum, maçlara o yüzden gelmiyorum dedi. Ama bugün ne oldu? Eylül'de seçim var. PR yapman lazım. Göze girmen lazım.
Adama bak be sokağa indi denmesi lazım. O yüzden otobüse biniyorsun, taraftarla maça gitmiş gibi yapıyorsun. Yiyorlar mı bunu? Ne yazık ki yiyorlar. O yüzden yapmak da son derece haklısın. Ama birileri yemeye devam ederken, birileri ısrarla senin arkanda durmaya devam ederken, birileri de bırak karşı çıkabilsin. Küfür etmeden, hakaret etmeden, incitmeden, kırmadan kendi doğru bildiklerini sana eleştiri olarak yöneltebilsin. Birileri video attıktan sonra, birileri yayın açtıktan sonra bazı kongre üyelerinin WhatsApp gruplarında bu videolar, bu yayınlar linklerle paylaşılıp bunların artık önüne geçin, bunlar haddini aştı deyip yine aynı şekilde o gruptan birileri de tamam tamam ben zaten Alper Bey'e ilettim yazmasınlar. Sizi 7 senelik başarısızlığına rağmen nasıl seven insanlar varsa sizi eleştiren insanlar da olacak, bunu artık kabul edin. Neyse efendim, PR'dı MR'dı bunlar zaten boş işler, o yüzden üzerine çok da fazla konuşmaya gerek yok. Zaten yenilgiden sonra herkes konuştu. Peki neydi bu yenilgi olayı? Göztepe maçı neden gitti? Şimdi Göztepe maçı neden gitti diye konuşmak gerekirse futboldan çok fazla öyle anlamam. Teknik taktikle kafanızı şişirmek istemem. Ama her insan gibi ben de açıp izliyorum. Her insan gibi ben de gördüğümü yorumlayabiliyorum. Bunun birkaç tane sebebi var. Çok hoşuna gidecek bazılarının. O yüzden ilk olarak onunla başlamak isteyeyim. Evet, Jose Mourinho ısrarla bu ligi tanımak istemiyor. Ya da bu ligi umursamıyor. Ya da Fenerbahçe'yi dediğiniz gibi kale almıyor. Bunların hepsine okeyim. Yani bu saydıklarımın içerisinden bir tanesi veya tamamı doğru olabilir. Hiçbir önemi yok. O maç gittiği anda bu konu hakkındaki ilk yorumum da tam olarak buydu. Jose Mourinho dediğimiz adam dünyanın gelmiş geçmiş en büyük hocalarından biri olabilir. En büyük taktisyenlerinden biri olabilir. En başarılı hocalarından biri olabilir. Hiçbir önemi yok. Bakın gerçekten hiçbir önemi yok. Jose Mourinho dediğiniz adam Fenerbahçe için sadece ve sadece maaşlı bir personeldir. Başarısız olursa gönderebilirsin. Halini tavrını sevmezsin, gönderebilirsin. Jest ve mimiğini sevmezsin, gönderebilirsin. İkindi namazına niye gelmedi deyip gönderebilirsin. Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Karar tamamen senindir. Fenerbahçe yönetim ne karar alırsa personel ona uymak zorunda kalır. Ne yaşanıyor şu an? Geçen sene Mourinho ile gelen bir başarısızlık. Devamında bu sene Mourinho ile başladık ve taraftarın büyük bir kısmının gözünde yine başarısızlık. Göndermiyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki sorun Mourinho'da. Ya sorun Mourinho'da falan değil dostlar. Siz büyük tabloya artık bakmayı öğrenin. Siz bu küçük detaylara takıla takıla büyük resmi göremez oldunuz. Bakın büyük resimde ne var ben size söyleyeyim. Koskocaman bir Mourinho portresi yok. Sol kısmında bir Jorge Jesus fotoğrafı, sağ kısmında bir İsmail Kartal fotoğrafı, ortalarda bir yerde Ersun Yanal var, bir yerde çok ufak bir Erol Bulut var, bir yerde Emre Belözoğlu var, bir yerde o var, bir yerde bu var. Bakın bazıları aklıma dahi gelmedi, öyle Kokular, Tahir Karapınarlar falan filan. Büyük tabloda bunların hepsi var. O tabloda şu an boyası yarım kalmış tek bir kişi var, o da Jose Mourinho. Fenerbahçe'nin problemi tablodaki insanlar değil. Fenerbahçe'nin problemi fırça değil. Fenerbahçe'nin problemi ressamı. Fenerbahçe'nin gerçekten çok kötü, çok başarısız bir başkanı var. O başkan da bugüne kadar getirdiği hiçbir hoca ile uyum sağlayamadı. Hiçbir hoca ile başarıya ulaşamadı. Bunu kabul ettiğimiz an gerçekten büyüyeceğiz ama Bazıları hala kabul etmiyorlar. Mourinho'yu sabaha kadar eleştir. Kovulsun yarın ya, hiç önemli değil. Ya giden 10 milyon euro olsun bu arada. Kaç tane 10 milyon eurosu gitti Ali Koç döneminde Fenerbahçe'nin. Yepyeni bir hoca getirdi ya. İstediğini getirsin bu arada. Bazılarınız Conte deyin, bazılarınız Guardiola deyin. Çok samimi bir şekilde soruyorum. Ali Koç varken başarılı olabilir mi? Şunu çok iyi biliyorum ki vicdanı olan tüm Fenerbahçeliler %80 hayır olamaz diyecekler bu soruya. O zaman hocayı eleştirmenin mantığı ne abi? Hoca kötü mü? Çok kötü. Bak söylüyorum, bence de uyum sağlayamadı. Bence de ligi sevmiyor, ligi tanımak istemiyor. Ama problem hoca değil. Ben önce bir başkanı göndereyim. Yeni başkan hocayı kovuyor mu, kalıyor mu, ne oluyorsa karar verir. Bu karar vermesin ama. Ben bunun verdiği kararlara güvenmiyorum. Ben bu yönetimin getireceği yeni adamın da bu yönetimle heba olmasını istemiyorum. Ne yaşanacak zannediyorsunuz? Çok farklı bir şey mi yaşanacak? 10 milyona Mourinho'yu kovacak. Yine bir 5-10 milyonluk hoca getirecek. Sene sonu onu da kovacak. Hadi getirmedi, Türk getirdi diyelim. İsmail Kartal, Sergen Yalçın, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu hiç fark etmez. Onu da gönderecek. Ya adam hoca öğütme makinesi. Var mı abi 7 sene başkanlık yapıp bu kadar hoca değiştiren başka bir başkan? Yani bunu gerçekten böyle anlatmak gerekiyor ama böyle anlatınca da bazıları anlamayacaklar. Onu da çok iyi biliyorum. Bir de mesela diyorlar ki işte Mourinho'nun istekleri bitmiyor işte. Bu adama hızlı oyuncu getirsek bu sefer başka bir şey isteyecek. Orta saha getirsek başka bir şey isteyecek. Yabancı hocalar zaten böyle davranırlar. O yüzden aklı başında olan başkanlar şunu yapar. Yabancı CV'li bir hoca getiriyorsan onun istediği her şeyi yaparsın, ona mazeret vermezsin. Ama sen Mourinho'yu getirdiğin günden beri ona sürekli olarak mazeret verdiğin için, yanlış anlaşılmasın sadece transferle alakalı söylemiyorum, yapısı osu busu da dahil. Mourinho da sürekli olarak sana mazeretleri sıralıyor. Adam geldiği ilk günden beri hızlı iki tane kanat istiyor. Ya git getir iki tane hızlı kanadı, bu adama en azından konuşma payı verme. Sen bu adamın istediği her şeyi harfiyen yaparsın. Ondan sonra bu adam hala bahane gösteriyorsa taraftar der ki hoca saçmalama. Senin istediğin her şey yapıldı. Şu anda başarısız olan tamamen sensin. Der bakın bunu Fenerbahçe taraftarı, samimi söylüyorum der. Mesela 2006'da Denizli'de şampiyonluk kaçınca Aziz Yıldırım mı suçluydu sizce? Yönetim öyle bir takım kurduktan sonra aklı başında kim laf edebilir Aziz Yıldırım'a? Yönetim işini yaparsa herkes hakkını teslim eder. Yönetim işini yapmazsa veya yarım yaparsa taraftar da bahane bulur, hoca da bahane bulur. Bunu Sayın Ali Koç bir gün anlayacak ama anladığında muhtemelen ayrılmış olacak. Bakın şunu diyenlere son derece saygı duyuyorum. Ya bu takıma iki tane kanat gelse de orta saha gelse de bu adam bu futbolu oynatır, yine başarısız olur falan filan. Bunlara son derece saygı duyuyorum. Olabilir, bunlar fikirdir. Belki gerçekten dediğiniz gibi Real Madrid kadrosu birebir Fenerbahçe'ye transfer olsa belki Mourinho yine şampiyon yapamayabilir. Futbol bu, söylenen şeyler yorumdur, doğru çıkabilirler. Ama günün sonunda ben şuna bakarım. Bu adam transfer istiyor, 3 aydır istiyor, bağıra çağıra istiyor. Basın toplantısında söylüyor, Instagram'da söylüyor, her mikrofon uzatıldığında söylüyor. Sen ne yapıyorsun? Bir türlü yetiştiremiyorsun, bir türlü bir şeyleri yapamıyorsun. Ondan sonra bu adam konuşunca da ya bu adama transfer yapılsa da böyle olur. Ya öyle olur ya da olmaz. Yap, yapılmış halini görelim. Ondan sonra adamın ağzında bir bahanesi kalmasın. Yani aslında bizim idrak etmemiz gereken nokta şu. Mourinho'ya, Kondisyonere, oyuncuya oyuncuya kızmaya gerek yok. Onları getiren de Ali Koç, onlarla devam kararı alan da Ali Koç. O adamlara istifa diye bağırmanıza gerek yok. Sizi 7 senedir mutsuz eden Mourinho değil. Toplamda sizi 11 senedir mutsuz eden de Mourinho değil. Sizi 7 senedir mutsuz eden adam belli. Full fokus tepkiyi ona yöneltmelisiniz. Gereksiz detaylarla uğraşıp sezon kaybetmeyelim artık. Evet, önemli bir nokta daha var. Buraya da çok kısa girmek istiyorum çünkü bana kalırsa çok komik bir nokta. Hulusi Belgü ve Sertaç Komsuoğlu. Bu iki ismi gerçekten acayip seviyorum çünkü beni çok eğlendiriyorlar. İlk olarak Sertaç Komsuoğlu ile başlamak istiyorum. Bir yönetim günlüğü olarak kullanılan Fenerbahçe'nin resmi hesabından Galatasaray'ın lig maçı bittikten sonra bir bildiri yayınladı. Bu bildiride hakemlere, MHK'ya falan veryansın etti. Okey mi? Okey olabilir. Fenerbahçe bir yerlerde bir şeylerden şikayetçiyse bunun hakkında bildiri pek tabii yayınlayabilir. Sonrasında Sertaç Komsuoğlu'nun başka açıklamaları da böyle gündeme geldi. Geçmişte yaptığı böyle Ali Koç giderse Fenerbahçe biter falan filan gibilerinden bazı açıklamaları olmuş. Dernek toplantılarında, oralarda buralarda. Ya bu bildiriyi gördükten sonra Twitter'a Sertaç Komsuoğlu'nun eski tweetleri düşmeye başladı. Şaşırdım mı? Hiç şaşırmadım çünkü hepsi aynı. Bakın özellikle hepsi aynı diyorum. Sertaç Komsuoğlu özelinde olan bir şey değil bu. Sertaç Komsuoğlu 2013'lü yıllarda böyle Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde yarı final falan oynarken o tarihlerde yani Fenerbahçe ile alakalı şu an ekrana verdiğim tweet'i paylaşmış. Demiş ki offside offside yani hakem makem konuşalım da bu Aziz Başkanı Aykut Hoca'yı, oyuncuları falan ne zaman konuşacağız? Asıl bunları konuşmak lazım. Vay benim Sertaç abim vay. Gel bir gün bu seride benim konuğum ol, beraber çekelim yeni bölümü. Bakın istediklerinde ne güzel eleştiri yapabiliyorlarmış yıllar önce, gördünüz mü? Nasıl gerçekleri görebiliyorlarmış. Offside offside önemli ama yönetimde de çok kritik hatalar var diyorlarmış. Bugün diyemiyorlar. Niye? İşte niyesi bizim bu videoları çekme sebebimiz. Birileri bir şekilde Ali Koç hakkında doğruları söyleyemiyor. Ya da menfaati var söylemiyor. Artık adını siz koyun, ben bilmiyorum. Gözümle görmediğim hiçbir şeyi iddia etmem. Ama ve lakin şunu görüyorum. Birileri gerçekten susuyor. Çünkü ilk 2 senesi gibi 3 senesi gibi değil. Artık bir şeyleri görmemek için kör olmak lazım. Devamında mesela bitiyor mu Sertaç Komsuoğlu'yla? Hayır. Hulusi Belgü bir tweet atıyor. Attığı tweette eski yöneticimiz İlhan Ekşioğlu'na cevap veriyor. Ya zaten koca bir pembe diziye döndü kulüp. Mevcut yönetim karşılıklı atışma işine o kadar kaptırdı ki kendini. Fenerbahçe'yi düşünmekten çok verecekleri cevapları düşünüyorlar artık ama asıl mesele burada o değil. Asıl mesele şu. Hulusi Belgü bu yönetime muhalefetin sesi mottosuyla alınmıştı. Bakın bunu söyleyen de biz değiliz. Bu bir yorum da değil bu arada. Bu bizzat Ali Koç'un ağzından çıkmış bir laf. Hatalarımızı yüzümüze karşı söylesin diye en sert muhalefet yapan kişiyi yönetime alıyoruz demişti Hulusi Belgü için. Hulusi Belgü'nün de eleştiri tonu Ali Koç yönetimine karşı şu an ekrana verdiğim tweetteki gibiydi. Fakat sonra ne oldu? Hulusi Belgü yönetime girdikten sonra adeta gözlerini kapadı. Bilmiyorum, görmedim, duymadım, kafanıza göre takılın moduna girdi. Şimdi bu insanlar bana Fenerbahçelilikten bahsediyorlar. Fenerbahçeliliği tamamen maddiyat zannediyorlar. Onlar kendilerine Fenerbahçeli diyorlar. Onların gözünde biz Fenerbahçeli değiliz veya az Fenerbahçeliyiz. Bunun sebebi onların milyon dolarları var. Bizse orta sınıfız. Onlar beyaz Türkler, biz değiliz. Fenerbahçelilik gerçekten Maddiyatla ölçülebilir bir halde artık. Parası olan ve Fenerbahçe'ye veren büyük Fenerbahçeli, onlar kadar parası olmayıp para da veremeyen onlar kadar Fenerbahçeli değil. Bakın gerçekten böyle bakılıyor bu olaya. İşin en can sıkan kısmı ise onlar hadi böyle bakıyorlar. Zengin zümre anlamıyorlar taraftarın halinden. Onları destekleyen bazı taraftarlar da bunu artık kabullendiler ve Fenerbahçe'yi böyle yaşamaya başladılar. İşte burası çok sıkıntılı bu olayı. Halbuki düşünseler, mantıklı olmaya çalışsalar fark edecekleri bir gerçek var. Ali Koç'un milyar dolarları arasından 50 milyon dolar vermesi asgari ücretle yaşayan bir adamın yediğinden içtiğinden arttırıp forma almasından daha değerli bir şey değil. O 50 milyon doları gece kafasını yastığa koyduğu zaman hatırlamıyor bile ama o adam o formayı almak için sabahları iki tane simiti az alıyor. Sonra bir de o adama gidiyorlar, Norveçli falan diyorlar, bot diyorlar, o adamın Fenerbahçeliliğini sorguluyorlar. İşte bu kadar çürümüşlük var Fenerbahçe'de. Bu kadar gerçeklikten kopmuşluk var. Bu kadar gözler boyandı, bu kadar menfaat peşinde koşanlar var. Kırıyorlar Fenerbahçe'yi, incitiyorlar, bölüyorlar. Diyorlar ya sağda solda insanlar sürekli Fenerbahçe bitiyor, buna bir önlem almak gerek, bir şeyler yapmak lazım diye. Fenerbahçe bitmiyor arkadaşlar. Fenerbahçe zaten bitti. Fenerbahçe biteli yıllar oldu. Biz zaten bu kulübü bitirdiler. Birileri bittiği yerden tekrardan doğursun diye savaşıyoruz. Ha bunu yapabilecek miyiz? Çok yapabileceğe de benzemiyoruz. Ben dürüst konuşmayı severim. Hakan Bilal Kutlualp videosunda söylediğim şeyi tekrardan söylüyorum. Ben bu kongreye güvenmediğim için çok fazla umutlanmıyorum. İnşallah yanılırım. İnşallah Hakan Bey'in o videoda söylediği şey doğru çıkar. Fenerbahçe Kongresi geç kalabilir ama bir gün gerekeni yapar. Böyle demişti. Umarım böyle olur. Evet, son olaylarla alakalı düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz uzun uzun konuştuk fakat samimi bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de içinizden geçenleri dile getirebilmişimdir. Atladığım konular illaki vardır. Konuşmayı unuttuğum konular illaki vardır. Onları da yeri gelir başka bir videoda konuşuruz. Fakat benim için mutlaka konuşulması gereken önemli olan konuların tamamını konuştuğumu düşünüyorum. Eğer bu videoya bana destek olmak isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olabilir. Yine aynı şekilde videoyu beğenebilirsiniz. Bu video özelinde bunu yaptığınız zaman YouTube algoritması gereği bu video daha fazla insanın karşısına çıkıyor. Bu videoyu daha fazla insan izliyor. Evet, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Fakat sözlerimi sonlandırmadan önce eklemem gereken bir nokta daha var ki bu gerçekten benim adıma çok önemli. Geçtiğimiz iki gün içerisinde benim de sohbetim olan, benim de muhabbetim olan, iyi bir Fenerbahçeli olan, günün sonunda bizlerle beraber ağlayıp bizlerle beraber sevinen bir kardeşimizi kaybettik. Yayıncıları, içerik üreticilerini takip edenlerin tahmin edebileceği üzere Jirox'tan yani Oğuzhan Dalgakıran'dan bahsediyorum. Oğuzhan iyi bir arkadaştı, iyi bir dosttu. Hayalleri vardı, çalışıyordu, gencecikti. Bu hayatta hepimizin reddetmeye çalıştığı, reddetmeye çalışmasak bile görmezden gelmeye çalıştığımız veda etme gerçeği var. Oğuzhan aramızdan çok erken ayrıldı, bizi çok üzdü ama geride çok güzel hatıralar bıraktı. Çok detaya girmek istemiyorum, üzerine uzun uzun da konuşmalar yapmak istemiyorum çünkü insanlar hala bu konuda çok hassaslar. Bu şekilde yani daha fazla da bir şey demek istemiyorum. Allah bu hayatta kimseyi dostunun arkasından rahmet dilemek zorunda bırakmasın. Mekanın cennet olsun kardeşim, yattığın yer incitmesin. Evet, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik dostlar. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.